Arkadaşlar merhabalar. İstanbul'dan Bafra'ya olan etkinliğimize devam ediyoruz. Bundan önceki bölümde hatırlayacaksınız, Sinop yolunda hemen yolun kenarında bir köy evinin ekinlerin biçildiği yere, tarlasına çadırlarımızı kurmuştuk. Güzel bir gece geçirdik. Uykumuzu aldıktan sonra sabahleyin kalkmış çadırlarımızı toplayıp aracımıza yerleştirmiştik. Ayrılmadan önce bize bahçelerini, tarlalarına çadırlarımızı kurmalarına izin veren arkadaşlarımızla, tarla sahipleriyle vedalaştık. Bu arada onlar da tarladan hemen kaşla göz arasında topladıkları kavun ve karpuzları tutuşturmuştu. Aracımız zaten dolu ama böyle güzel kavun karpuza da hayır denmez yani. Biz de ayaklarımızın altına sağa sola kavun karpuzları yerleştirdikten sonra Sinop yoluna düşmüştük. Şimdi istikamet Sinop. Yolumuza düşelim bakalım. Ama hep söylüyorum, doğaçlama bir etkinlik yaptığımızdan her an programımız değişebilir. Bakalım Sinop'a mı gideceğiz, başka yere mi gideceğiz, yolumuzun üstünde başka yerlere mi uğrayacağız? İzleyelim bakalım. İyi seyirler. Sinop yoluna düştükten sonra çok da fazla gitmeden hemen yolun kenarında sağ tarafında bir tabela görüyoruz. Salar Köyü MEZAR ANITI. Bakıyoruz mesafede yakın, hemen sağa sapıyoruz. Biraz daha gittikten sonra mezar anıtının tabelasını tekrar görüyoruz. Yukarıya doğru bir ok işareti var. Zaten tepeye doğru baktığınızda anıtı da görüyorsunuz. Aracımızı hemen uygun bir yere çekiyoruz ve mezar anıtına doğru yürümeye başlıyoruz. Yürüyelim bakalım karşımıza nasıl bir mezar anıtı çıkacak. Arkadaşlar Taşköprü'den Boyabat'a giderken sağ tarafta yaklaşık Boyabat'a 15 kilometre kala Salar Köyü var. Salar Köyü'ne sapıp yamaca çıktığınızda böyle bir kaya mezarı var. Biz de buraya geldik, biraz yıpranmış, özellikle soldaki sütun. Tabi burayı defineciler talan ediyorlar. Yukarıda bir tane figür var, belli olmuyor. Şöyle içeri girelim.
Evet. Her zamanki gibi görüyorsunuz bir sürü yazılar var. Yazmadan olmaz. Ne alt oluyorsa bunlardan. Tavanı şimdi ya. Burada bir mezar odası herhalde. Öyle bir yer var. Yani burayı kırmışlar. Görüyorsunuz. Burada herhalde bir şey vardı. Aramışlar orayı da biraz parçalamışlar.
Çiftlendi.
Şu köyde Salar Köyü. Bayağı eski bir köy. Buradan pek belli olmuyor.
Çekil.
Köyün içine girdiğiniz zaman burada arka tarafta da evler var. Oraya kadar gitmedik biz ama çok eski ahşap evler var. Karşı tarafta taş köprü, Boyabat yolu. Evet.
Bak içine.
Anıtı gördüğünüz gibi söylememe gerek yok. Her zamanki durumlar karşımıza çıkıyor. Sağda solda bir sürü saçma sapan yazılar. Tabi böyle anıtlar olduğu zaman defineciler uğramadan olmaz. Onlar sağa solu patlatmışlar, çukurlar açmışlar, kazmışlar. Yani neden bu tür tarihi eserlerimize sahip çıkamıyoruz, çıkmıyoruz? Anlamak mümkün değil. Yolumuza devam etmek istiyoruz. Doğaçlama gezdiğimizden, şimdi vaktimiz de çok fazla olmadığından bu tür anıtlar veya gördüğümüz başka şeyler bizim için bonus oluyor. Mesela bir yerde mola veriyoruz, bir köye uğruyoruz. Biraz sohbet edince işte şurada bir şelale var diyorlar, burada bir anıt var diyorlar, şurada bir ağaç var diyorlar. Ne kadar mesafe? Şu kadar. Bakıyoruz, eğer bizi yolumuzdan çok fazla alıkoymayacaksa uğruyoruz. Şimdi bu anıt mezar da aynı şekilde. Baktık yolumuzun hemen kenarında, zaten köye doğru sapınca anıt mezarı gördük. Yola aracımızı bıraktık. İşte gördüğünüz gibi biraz çekim yaptık. Başka da bir şey yok çevrede. Ama sonradan köylülerden öğreniyoruz ki anıt mezarın arka tarafında, zaten bunun tek olması mümkün değil, tepelerde başka ufak tefek mezarlarında olduğunu görüyoruz. Tabii biz Sinop'a devam edeceğiz. Oradan Bafra'ya geçeceğiz. Tahminimizden fazla da geçtiğimiz yerlerde oyalandık. O yüzden burada çok fazla oyalanmak istemiyoruz. Mezarın işte videolarını, fotoğraflarını çektikten sonra tekrar yola düşüyoruz. Şimdi bir önceki günde kamp yaptığımız yerde kahvaltı yapma imkanı olmadığından sabahleyin çadırlarımızı toplayıp yola çıkmıştık.
Bir süre gittik, bu mezar anıtını gördük. Ufak da olsa tepeye çıktık, indik. Karnımız acıktı tabii. Yola inince köye gidip kahvede kahvaltı yapalım istiyoruz. Önce bir tur atıyoruz yani köyde. Fakat kahve falan yok. Tam döneceğiz. Bir araç geliyor. Onlara soruyoruz köyde kahve var mı diye. Yok diyor ama gelin diyor iki çay içelim. Önce arkadaşlarım zaman yetersizliğinden gitmek istemiyorlar ama ben gidelim deyince aracın peşine düşüp daracık köy sokaklarında ilerliyoruz ve bir evin önünde duruyoruz. Ondan sonra burada videolarda yok tabii, fotoğraflarını da çekmedim. Ben anlamıştım tabii gittiğimizde bu çayla kalmayacak. Gidiyoruz ki öyle tahmin ediyorum köy evini de aradılar. Çok güzel bir köy kahvaltısı hazırlanmış ama nasıl? Şimdi arkadaşlarım aç da tabii. O yumurtalar, patatesler, petek ballar, domatesler, yani bambaşka tadı, hiç bizim burada İstanbul'da yediklerimiz gibi değil. Bir güzel karnımızı doyuruyoruz. Biraz önce gitmeyelim vaktimiz az diyen arkadaşlarımın yüzlerine baktığımda gevrek gevrek güldüklerini görüyorum. Gerçekten güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Sonra teşekkür ediyoruz ve ayrılıyoruz. Ama ayrılmadan önce söylememe gerek yok tabii. Her zaman olduğu gibi gene bagajımıza bir şeyler dolduruluyor. Fakat aracımız dolmuş, ayaklarımızın altı dolu, nereye koyacağımızı bilemiyoruz ama kırmak da istemiyoruz arkadaşlarımızı. Oradan da işte karpuz, kavun bir şeyler alıyoruz ve Sinop yoluna düşüyoruz. Sinop yoluna düştüğümüzde artık Gülcan tamam diyor. Sinop'ta siz kalmayın, ben pansiyonda kalacağım veya otelde kalacağım, siz çadırda mı kalacaksınız, nerede kalacaksanız kalın. Tabii haklı, İstanbul'dan çıkışımızın 5. günü olmuş. Hep çadırlarda kalıyoruz. İster istemez saçlar uzun, kirleniyor tabii. Toz toprak yürüyoruz, terliyoruz. İnsan yıkanmak istiyor ama biz de kamp hayatına alıştığımız için özellikle ben bunlardan çok fazla rahatsız da olmuyorum. Derken Sinop'a giderken bakıyoruz sol tarafta bir tane çeşme. Gülcan nasıl can kurtaran gibi hemen diyor çeşmeye girelim. Soldan çeşmeye sokuyoruz. Ondan sonrasını izleyelim bakalım neler oluyor.
Neler çekiyoruz, neler neler. <laughs> Halimize bakın.
Dök bakalım.
Seyyar banyo. <laughs> Sırayla yıkanır herkes.
Çeşmedeki kısa bir saç baş yıkanmasından sonra tekrar Sinop yoluna devam ediyoruz. Bu son karemizle de videomuzun sonuna geliyoruz. Bakalım bundan sonraki bölümde neler yapacağız? Geceyi Sinop'ta bir otelde mi geçireceğiz? Yoksa gene çadırda mı kalacağız? O zaman ne diyoruz? 14. bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.